Değerli basın mensupları, Ankara'da bulunan sendikalarımızın değerli başkanları, Aralık ayında başlaması gereken 2025 yılı asgari ücret çalışmaları 10 Aralık'ta, 16 Aralık'ta, 19 Aralık'ta 3 tane toplantı yapıldı değerli arkadaşlar. Ama aşağı yukarı bundan 4 ay evvel Türkiye gündeminde bütün kamuoyunda, televizyonlarda, gazetelerde sabah akşam asgari ücreti beraber konuştuk, beraber tartıştık. İşte 3 toplantı arkadaşlarımız katıldı. İşte dün akşam da en son son nokta koyuldu. Değerli arkadaşlar, biz bu komisyonda 1974 senesinden beri varız. Tam yarım asır oldu. Türk İş bu komisyonda, Türkiye İşveren Sendikaları TİSK bu komisyonda, şu hükümet bu komisyonda. Yani 15 kişilik bir kurul. İşte geçmişte bu komisyonda Türk İş'in bağlı sendikaların başkanları vardı. İşte son yıllarda özellikle bir engelli arkadaşımız oldu, bir taşeron oldu, bir geçici işçi oldu, bir kadınımız oldu. Bu ikinci toplantıdır da komisyonun tamamına yakını asgari ücretli oldu. İşte bu sefer de öyle oldu. Yani işte geçen dönem Çorum'dan, Adana'dan, Ankara'dan, Gerede'den 4 arkadaşımız vardı. İşte bu sefer de işte bir aşçımız var, bir kuaförümüz var, bir taşeron işçimiz var, bir tane gazeteci var. İşte bu arkadaşlar işte bir ay zarfında Türk İş'in uzmanları tarafından işte asgari ücretin ne olduğu, bundan evvel kaç toplantı olduğu, kimleri ilgilendirdiği, hangi konularda çalışmamız gerektiğini hukukçularımız, uzmanlarımız, arkadaşlarımızdan çalışma yaptılar. Sonra arkadaşlarımız 10 Aralık'taki, 16 Aralık'taki, 19 Aralık'taki toplantıya katıldılar. Başkanlığını da Genel Başkan Yardımcımız Ramazan Bey yaptı. Her seferinde ifade ettiğimiz şu, dedik bu kararı bizim bu komisyondaki arkadaşlarımız verecek. Yani bu kararı sendikacılar bizim dışımızda asgari ücretli yaşayanlar versin. Her seferinde ifade ediyorum. İşte zaman zaman da deniyor ki, şimdi sendikanın olduğu yerde değerli arkadaşlar asgari ücret olmaz. Sendikanın olduğu yerde ikramiye olur, yol olur, yemek parası olur, sosyal hak olur. Bunlar olur ama sendikanın olmadığı yerde işte bunların hiçbiri olmaz. Maalesef bir rakama göre 7,5 milyon, bir rakama göre 8 milyon ülkemizde asgari ücretli var.
Bundan 5 sene evvel biz asgari ücreti bu seviyede konuşmuyorduk. Ama son 5 senedir özellikle asgari ücret geçim ücreti oldu. İşte bundan geçmiş yıllarda asgari ücret ülkenin işte %20'siydi. Sonra rakam yukarı çıktı, 30 oldu, 40 oldu. Şu anda geldiğimiz nokta ülkenin yarısı asgari ücretle çalışıyor. Yani asgari ücret belirleme ücreti olduğunu ben biliyorum, siz biliyorsunuz. Ama asgari ücret şu anda ülkenin yarısı geçim ücreti oldu asgari ücret. Onun için ülke için önemli oldu, bizim için önemli oldu. Onun için de biz dedik ki bu masada asgari ücretler olsun, onlar karar versin, yaşayanlar olsun. Yani bu ücretle geçinemeyenler dertlerini anlatsınlar. Hiç müdahale etmeden geçen dönemde, ondan evvelki dönemde, bu dönemde bu arkadaşlarımız masada oldular. İşte bundan geçen hafta çarşamba günü bu salonda onlarla beraber bir toplantı yaptık. Orada zarfı açtılar, yazdıklarını, taleplerini onların önünde, sizin önünüzde kamuoyuna açıkladık. Dedik ki arkadaşlarımız oturdular, toplantılar defalar kere 29.583 lira Türk İş'in talebi 2025 yılı asgari ücret için. İşte bunu kamuoyuna beraber açıkladık. İşte aradan aşağı yukarı bir hafta geçti. İşte dendi ki cuma olacak, perşembe olacak. İşte dün akşam oldu toplantı. Değerli arkadaşlar, 3 tane toplantı oldu. Komisyon başkanı burada. 3 toplantıda taraflar bizim önümüze bir rakam getirmediler. Yani demediler ki yani şu rakamı biz size uygun görüyoruz. İşte biz de geçen hafta çarşamba günü Türk İş Başkanlar Kurulu, Yönetim Kurulu, komisyon karar aldık. Dedik ki arkadaşlarımızın tespit ettiği rakamı kamuoyuna paylaşalım. Kamuoyuna bu konuyu paylaştık. İşte 3 toplantıda, işte masada 5 işveren temsilcisi var, 5 hükümet temsilcisi var, 5 de bizim komisyon üyeleri var, arkadaşlarımız var, asgari ücretler var. Yani burada bizim talebimiz neydi? Anayasada yer alan geçim şartlarını özellikle yaklaşımını öncelikle uyulmalı geçim şartlarına, insanca yaşamayı mümkün kılacak bir tutarda olmalı. Asgari ücret belirlenirken bilimsel olarak belirlenmiş harcama kalıbı esas alınmalı. Asgari ücret pazarlık konusu yapılmamalı diye ifade ettik. Asgari ücretin sanayide, tarımda yaş ve cinsiyet ayrımı yapılmadan ulusal düzeyde tek ve yıllık olarak belirlenmesi devam edilmeli. İmkan varsa enflasyonun yüksek olduğu dönemlerde yılda 2 kere yapılmalı. Asgari ücret teşviki sendikalı olan yerlere verilmeli. Yani kısa özü ifademiz şuydu. Dedi ki insanca yaşayabilecek bir geçim ücreti olmalı. Yani komisyonun da, başkanlar kurulunda, yönetimin de bizim talebimiz buydu. Yani bunu kamuoyuna defalar kere ifade ettik ve söyledik. Şimdi bugün burada Bir kere daha ifade ediyoruz. Değerli arkadaşlar, biz bizim dışımızda en büyük işçi konfederasyonlarından DİSK'le de Hak İş'le de beraber Temmuz ayında bir toplantı yaptık. Temmuz ayında yapılandığımız toplantıda dedik ki vergiyle ilgili sıkıntımız var. Kamu işçisi asgari ücret düzeyine düştü, alım gücü düştü. İşte staj mağdurlarının sorunu var. Taşeronun sorunu var. İnsanlar 45 yaşında. Şu anda bugünlerde emekli ediliyor. Bunların ülkenin, kamunun özellikle savunma sanayinde, iletişimde, ulaşımda, her sektörde, tarımda, karayollarında bu işçilere ülkenin ihtiyacı var. Bunlar daha 45 yaşında çalışmaları gerekiyor. Bunlar teknik eleman. Yani bunların yerine bir adam aldığınız zaman bir senede, iki senede bunların becerisini, bunların kabiliyetini sağlayamazsınız dememize rağmen şu anda arkadaşlarımız patır patır emekli olmaya devam ediyor. İşte bununla ilgili, stajla ilgili bir şey olmadı, taşeronla ilgili bir şey olmadı. İşte biz bununla ilgili Türkiye'nin her yerinde, bizim dışımızdaki sendikalarda biz de 81 ilde, bölgelerde mitingler, işi durdurmalar, paneller, ne aklınıza geliyorsa sosyal medya ile ilgili, zordayız, geçinemiyoruz ile ilgili aşağı yukarı 17 kere bununla ilgili eylem yaptık, miting yaptık, panel yaptık. Finalin de Ankara'da 20 Ekim'de 150 bin arkadaşımızın katıldığı, tamamına yakınında, yani Türk-İş'in üyelerinin olduğu, onun dışında da işte emeklisinde asgari ücretlisine kadar değerli arkadaşlarımızın katıldığı bir miting oldu. Bu mitingde emekli arkadaşımıza söz verdik, konuştu. Taşerona söz verdik, konuştu. Asgari ücrete söz verdik, konuştu. Kamu işçisi geçinemediğini anlattı, konuştu. İşte 1,5 aydır mecliste 2025 yılı bütçesine ilgili görüşmeleri sizlerle beraber takip ettik. Dört gözle bekledik. Emekli olanlarla ilgili bir yasal düzenleme yapılacak mı? Bununla ilgili bir kitap yaptık. Bununla ilgili bir hazırlık yaptık. Bütün vekillerimize, ülkeyi yönetenlere, bütün partilere yolladık. Arkadan vergiyle ilgili dedik ki bu vergi bundan 15 sene evvel asgari ücretin 15 katıydı. 20 sene evvel 22 katıydı. Yani şu anda bu 5 katına düştü. Yani bu vergiyle ilgili bir düzenlemeye ihtiyaç var. Biz Ocak ayında aldığımızı Mart ayında almıyoruz. Mart ayında aldığımızı Temmuz ayında almıyoruz. Temmuz ayında aldığımızı Aralık ayında almıyoruz. Biz 12 ay çalışıyoruz. 2 ayını vergiye veriyoruz. Bununla ilgili gene bir kitap yaptık. Bütün vekillerimizin elinde var. Bütün siyasi partilerimizin elinde var. Bununla ilgili de olumlu hiçbir şey olmadı.
Şimdi bu 3 asgari ücret toplantısında masaya bir rakam gelmedi. Masada işte 5 hükümet var, Ticaret Bakanlığı var, bu masada Çalışma Bakanlığı var, bu masada Maliye Bakanlığı var. Bizim önümüze, komisyonun önüne ya biz size bu rakamı uygun görüyoruz diye bir rakam getirmediler. İşte mecbur kaldık geçen hafta Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun, Başkanlar Kurulu'nun, Türk İş'in talebini kamuoyuna ilettik. Ama maalesef dün akşam, Perşembe, Cuma beklenirken dün akşam saat 6.30 civarında bize haber verdiler. İşte Ramazan Bey beni aradı. Dedi ki ya bakanlıktan arıyorlar Çalışma Genel Müdürü. İşte sonra Bakan Bey benimle konuştu. Dediler ki böyle böyle bir toplantı var. Komisyonu toplamamız lazım. Arkadaşımızın biri Ankara dışında, biri Gerede'de. Ona hemen yukarıda yönetim toplandık. Dedi ki biz bu toplantıya katılmayacağız dün akşam için. O toplantıya da bizim komisyonda, komisyon başkanı da bu toplantıya katılmadı. Bundan evvel değerli arkadaşlar bu asgari ücretle ilgili işte 50 yıldır bu komisyon yapılıyor. Ben son 30 yıldırın size bilgisini vereyim. 6 kere oy birliğiyle karar almışık. 2 kere hükümetle beraber karar almışık. Onun dışında 22 kere biz bu toplantıya katılmamışık, imzalamamışık, muhalefet şerhi koymuşuk. Dün akşam da yönetimle beraber oturduk. Dedi ki biz bu toplantıya gitmiyoruz. Rakamdan bilgimiz yok. Rakamdan haberimiz yok. Dedik onun için biz burada olmamamızın bir anlamı yok. Sebebi şu değerli arkadaşlar. Sen şimdi bununla ilgili bizi bilgilendirirler, komisyonu bilgilendirirler. Biz bilmediğimiz bir yere bulanık suya gidiyoruz. Ne olduğunu bilmiyoruz. Bu dün de öyleydi, ondan evvel de öyleydi, ondan da evvelki öyleydi. 15 kişi katılıyoruz. İşverenle hükümet beraber oluyor, istediği kararı çıkartıyor. Değerli arkadaşlar, şimdi bizim burada biz üçte biriyiz bu komisyonun ki bir ifade ettim. İşte dün akşam ne komisyona toplantıya katıldık, rakamımızı açıkladık. Ona rağmen şu anda kamuoyunda belli okumuş arkadaşlarımız yazıyor. 29.583 lira rakam belli ettiniz. Neye dün akşam oraya gittiniz diye ifade ediyor. Ya değerli arkadaşlar biz oraya gitmedik. Biz buna katılmadık. Bunu da kamuoyu rahatça gördü. Özellikle bir isim söyleyeceğim şimdi. Bugün ben buraya gelmeden evvel Engin Bingöl diye bir tır şoförü beni arıyor.
Israrla 1, 2, 3 arıyor. Diyor ki ben Mersin'de yaşıyorum. Duruşunuzdan dolayı sizi tebrik ediyorum diyor Engin Bingöl. Kim olduğunu bilmiyorum. Ben Engin Bingöl'e teşekkür ediyorum. Bu tır şoförü asgari ücretin nasıl yapıldığını biliyor da bu ülkede okumuş insanlar, bu ülkede görev yapan, önemli görevde bulunan insanlar sosyal medyada hala Türk İş gitti, dün akşam kabul etti demenin bir anlamı yok. Ayıptır, günahtır, yazıktır. Türk İş ne dün oldu, ne ondan evvel oldu, ne akşam oldu. Yani onun için burada yani en kolay yer sendikacıları, işçileri hırpalamanın, yıpratmanın hiç önemi yok. Değerli arkadaşlar, biz komisyonda sözümüzün dinlenmediğini, yetkimizin olmadığını, sözümüzün geçmediğini, şimdi rakam açıklanıyor. Deniyor ki işte dolar şöyle oldu, euro böyle oldu, Türk parası böyle oldu. Pazarda, markette dolar karşılığı da, Türk parası da karşılığı bizim pazarda, markette bunu görmüyoruz. Yani geçinmekten zorlanıyoruz. Emeklinin de sıkıntısı var, asgari ücretin de sıkıntısı var. Bu açıklanan ücret yıllık da olsa, 6 aylık da olsa kabul edilir bir tarafı yok. İşin önemlisi biz bu konuları Türkiye'nin bütün vilayetlerinde anlattık. Mitinglerde anlattık, Trakya'da anlattık, Doğu Anadolu'da anlattık, Zonguldak'ta anlattık. Sendikacılar yasama değil, yürütme değil, yargı değil, gördüğünü, yaşadığını anlatmak durumunda. Bize deniyor ki şu anda asgari ücretlerin %99'u sendikalı değil. Bizim üyemiz değil. Ona rağmen bunlar bizim evimizin mensubu, komşumuz, arkadaşımız, kardeşimiz. Bunların ücretini 3 kuruş nasıl arttırırız? Geçim şartlarını nasıl düzeltiriz? Yani bu masada 29.593,83 lira olması gerektiğini kapı kapı anlatması gereken her yere anlattık. Maalesef karşılık bulmadı. İşte dün akşam da işverenden hükümet oturdu, anlaştı. Kabul edilemeyecek bir rakam açıkladılar. Bu rakamla insanlar bırakın bir yılı, bu rakam bir yıllık bir rakam. Bırakın bir yılı, 6 ayı bırakın, 3 ay bu rakam geçinmeleri arkadaşlarımızın mümkün değil. Onun için bu rakam geçim ücreti oldu. Burada sendikaları hırpalamanın, sendikaları aşağılamanın bir anlamı yok. Vergiyle ilgili müsbet cevap bekliyoruz.
Kamu işçisinin asgari ücret düzeyine düşürüyle ilgili müsbet bir cevap bekliyoruz. Stajla ilgili müsbet bir cevap bekliyoruz. Taşeronla ilgili müsbet bir cevap bekliyoruz. Bu Türk İş 74 yıldır bu ülkede var. Hep demokrasiden yana oldu. Ülkeden yana oldu, işçiden yana oldu. Bu 12 Eylül'de de öyle oldu. 28 Şubat'ta da öyle oldu. 15 Temmuz'da da öyle oldu. Bir bakın bu tarihlere, 15 Temmuz'da da 12 Eylül'de de işçi hep sokakta oldu. Türk İş hep sokakta oldu. Sendikacılar hep sokakta oldu. 15 Temmuz gecesi tankın önüne yatanlar da var, tankı alkışlayanlar da var. Biz burada hep tankın önüne yatanlarla beraber olduk. Bu ülkenin çıkarından yana olduk. Türkiye varsa sendikaların var olacağını, partilerin var olacağını, işçilerin var olacağını hep bildik. Hep demokrasiden yana olduk. Sayın Mehmet Şimşek meclis görüşmelerinde ifade ediyor. Ülke diyor iyiye gidiyor. Ülke diyor düzeldi. Ülke diyor büyüyor. Finans kuruluşları diyor Türkiye'yi methediyor. Bundan mutluluk duyduğumuzu ifade ediyorum. Ama bu ülke büyüyorsa asgari ücrette ekonomik durumdan büyümesi gerekiyor. Emeklinin de bundan büyümesi gerekiyor. Kamu işçisinin de bundan büyümesi gerekiyor. Yani dar ve sabitli gelirin bundan büyümesi gerekiyor. Orada ifade şu, enflasyona bunu ezdirmeyeceğiz. Değerli arkadaşlar, devlet harçları %44 civarında oldu. İşte asgari ücrete yapılan zam %30 civarında. Değerli arkadaşlar, bu zamı kabul etmek, bu zamı iyi demek mümkün değil. Onun için işçinin, sendikaların, fakir fukaranın talebine makul, mantıklı bir cevap vermek lazım. Onun için biz zordayız, geçinemiyoruz. Yani burada bizi hırpalamanın kimseye bir faydası yok. Özellikle bir şey ifade ediyorum. Biz bu komisyonda 50 senedir varız. Tam 50 senedir varız. Her seferinde anlatıyorum. Diyorum ki bu komisyon adil değil. Bu komisyon antidemokratik bir komisyon. Yüksek Hakem Kurulu da aynı antidemokratik bir komisyon. Asgari ücret komisyonu da adil bir komisyon değil. Adil olmayan bir komisyonda maalesef 50 sene durduk. Değerli arkadaşlar, bu saatten sonra adil bir düzenleme yapılmadığı müddetçe bir daha biz Türk İş olarak asgari ücret tespit komisyonuna katılmayacağız. Bunu buradan kamuoyuna özellikle ifade ediyorum. Yani burada 5 oradan 5 buradan, bu adil bir komisyon değil.
10 kişi oturuyor, istediği kararı veriyor. Biz burada bundan sonra bir daha burada yokuz. Burada çağırmasınlar, biz de bu toplantıya bir daha katılmayacağız. Yeni bir komisyon düzenlemesi yaparlar. Adil bir komisyon olursa oturup konuşuruz. Ben bu toplantıdan evvel de, bugün de, buraya çıkmadan evvel de DİSK'in başkanından, Hak İş'in başkanından bu kanaatlarımı paylaştım. Adil bir komisyon olur, demokratik bir komisyon olur. Burada yaptığımız gücümüz olur. Bizim sözümüz geçer. Biz burada dinlenirsek, sözümüz dinlenirse bu komisyonda varız. Ama sözümüz dinlemediği yerde adet olsun diye o komisyona bundan sonra katılmıyoruz. Hepinize teşekkür ediyorum. Sorunuz varsa cevap vereceğim.